Evet, deprem bitti. Kafalarınızı koruyarak bir kitapla koruyabilirsiniz. Tek sıra şeklinde sınıfları boşaltın. Sınıfları boşaltın. Evet, deprem bitti.
Hadi oğlum, hızlı hızlı hızlı.
Daire oluştur lütfen. Daire oluşturun. Hep olun. Sınıflar dağılmayacak. Daire oluştur. Görevli arkadaşlar, bu tarafa doğru gelin.
Bakanlığımızın talimatları doğrultusunda ilimiz genelinde ortak yapılan deprem tahliye tatbikatı okulumuzda bir önceki gün öğretmenlerce bir değerlendirme yapılarak nasıl bir tahliye tatbikatı olunacağıyla ilgili bir çalışma yaptık. Bugün de öğrencilerimizi, okulumuzda öğrencilerimizi tahliye ile ilgili sınıflarından başlamak üzere de sınıf içerisinde neler yapılacağı, o işlemlerden sonra da ortak buluşma noktası olan bahçede her sınıfımızın danışman öğretmeni nezaretinde mevcut öğrencilerimizle bir halka meydana getirmek suretiyle içerideki öğrenci sayısı ile bahçede toplanan öğrenci sayılarını eşitlemek suretiyle, yani gelmeyen öğrenci var mı yok mu, onlarla ilgili bir çalışma yapmak suretiyle tatbikatımızı düşündüğümüz şekilde, planladığımız şekilde yerine getirdik. Çok başarılı bir tatbikat oldu. 1600 Öğrencimiz tatbikata katılmış oldu. Arkada öğretmenlerimiz de sorumluluk bilinciyle bu vazifeyi yerine getirdiler. Gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Bu tür ortak hareketler öğrencileri biraz daha böyle hem canlı hem bilinçli tutuyor.
Şimdi Afyonkarahisar zaten bir deprem bölgesi. Bundan dolayı öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin bunu deprem anında nasıl davranması gerektiğini bilmesi açısından, öğrencilerimizin bunu çok iyi anlaması açısından bugün bir tatbikat yaptık. Oldukça başarılı bir tatbikattı. Bütün okulu 1700'e yakın öğrencimizi yaklaşık olarak bir 40 saniye gibi kısa bir sürede bütün okulu boşalttık. Herhangi bir problem yaşamadan boşalttık. Ara ara biz bunu zaten yapıyoruz. Arkamdaki arkadaşlarım da AFAD kulübünün üyeleri, okulumuzun AFAD kulübü üyeleri. Bunu AFAD kulübündeki üyeleri her gün birazcık daha çoğaltarak devam edeceğiz. Ara ara tatbikatlar yapmaya da devam edeceğiz.